Çorum ülkemizin en önemli kentlerinden bir tanesi. Çorum'da Türkiye Değişim Partisi olarak çok sık bulunmaktan da büyük mutluluk duyuyorum.
Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı Mustafa Sarıgül düzenlediği basın toplantısında Türk savunma sanayi şirketlerinin Birleşik Arap Emirlikleri'ne satılacağı yönündeki haberlere cevap verdi.
Türk savunma sanayi şirketlerinin Birleşik Arap Emirlikleri'ne satılmak istendiğine dair bazı iddialar ve bazı haberler var. Bu şirketleri kim almak veya satmak istiyorsa veya bunu aklından geçiriyorsa şunu çok iyi bilmeliler ki
Türk savunma sanayi şirketlerinin Birleşik Arap Emirlikleri'ne satılmak istendiği yönünde bilgiler olduğunu aktaran Mustafa Sarıgül, bu olayı vatanın bağrına basılmış bir hançer olarak gördüklerini dile getirdi.
Türkiye Değişim Partisi olarak bu olay vatanımızın bağrına saplanmış bir hançer gibi görürüz. Türk savunma sanayi şirketlerinin yabancı şirketlere satılmasını kesinlikle doğru bulmayız. Taşıdığı cephane ıslanmasın diye yorganını cephaneye örten ve donarak şehit düşen Şerife bacının, Halime Çavuş'un evlatları bu topraklarda yaşıyor. O ruh ve o şuuru kimse lütfen test etmeye kalkmasın.
Ulusal değerlerin yabancı şirketlere satılmasını doğru bulmadıklarını belirten Mustafa Sarıgül, bu yanlıştan dönülmesini istedi.
Biz ulusal değerlerimizin yabancı şirketlere satılmasını kesinlikle doğru bulmayız.